Herkese merhaba. Bugün yine Gözde Doktorlar serisinde VeniVidiGöz İzmit merkezindeyiz. İzmit merkezi benim için çok önemli. Hem genç bir merkez hem de teknolojik olarak çok donanımlı bir merkez İzmit merkezi. Ve burada da İzmit merkezinin en kıdemli, en yetenekli doktorlarından bir tanesi Doktor Kıvanç Bey ile beraberiz. Kıvanç Bey merhaba, nasılsın?
Merhabalar Özer Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merkezi gezdim, inanamadım. İnanılmaz donanımınız var ve çok şık bir merkez. Bildiğim kadarıyla sen de ön segment cerrahisiyle uğraşıyorsun ve yoğun bir şekilde de akıllı lens tedavisi yapıyorsun.
Ön segmentle uğraşıyorum daha çok. Yapıyoruz.
Sana bir soru sormak istiyorum. Şimdi sen hastan geldiğinde akıllı lense karar verirken neler yapıyorsun? Hastanı hangi aşamalardan geçiriyorsun?
Bunda asıl önemli olan hastanın beklentisi ve ilk başta yaşından başlıyorum.
Tamam.
Hani hastanın yaşı 40, çoğunlukla 40 yaşın üstündeki hastalarda tercih ediyorum.
Tamam.
Hastanın mesleği, sosyal yaşantısı, hayattan beklentisi bizim için önemli. Hastayla ameliyat öncesi ayrıntılı konuşuyoruz ki ameliyat sonrasında hastamızın beklentisi, evet hocam hani böyle bunu daha önceden konuşmuştuk diyor, demedi.
Bana anlatmamışsınız demesin.
Ya öyle hastalarımız demiyor.
Çok iyi.
En ufak bir şüpheye mal vermeden ameliyat öncesi bütün gerekli tetkikleri yaparaktan kornea tabakası, gözün en ön tabakasından başlıyoruz.
Ne tetkikleri yapıyorsunuz ameliyat öncesi? Kornea neresi? En ön tabakadan bahsediyorsun.
Gözün en arka tabakasına, retina tabakasına kadar bütün tabakaları inceliyoruz. Buralardaki bütün tabakaların akıllı lens ameliyatını karşılıyor olması gerekiyor. Belli bir düzgünlükte olması gerekiyor. Retinal herhangi bir patoloji, hastalığı olmaması gerekiyor. Şeker hastalığı var mı? Sistemik hastalıklarını sorguluyoruz. Kullandığı ilaçları sorguluyoruz. Ve en önemlisi hani meslek ve beklentisini daha çok hastamızın sorguluyoruz. Ona göre de hastayla beraber konuşaraktan uygun akıllı lens seçimini yapıyoruz. En uygun lens seçimini yapıyoruz. Sonra gerekli ölçümlerden sonra yine ameliyat hakkında hastalarımız ne bekliyor? Yukarıda ameliyathanede herhangi bir ağrı sızılarının olmayacaklarını söylüyoruz. Rahatlataraktan ameliyata giriyoruz.
Kıvanç, çok teşekkür ediyorum bu bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
İzmit şanslı bir şehir. Senin gibi hekimle beraber oldukları için.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Bir başka Gözde Doktorlar serisinde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.